Merhabalar, Kültür Ebesi'ne hoş geldiniz tekrardan. Bugünkü konuşacağım konu 1000Kitap platformu. O kadar uzun zamandır kullanıyorum ki artık konuşmam gerekiyor. Çünkü bir sürü olaylar oluyor, bir sürü <laughs> olaylar oluyor. 1000Kitap hakkında neler söyleniyor, neler yazılıyor, neler çiziliyor. Bu videoda benim için artıları, eksileri neler onları söylemek istiyorum. Bakalım siz neler düşünüyorsunuz? Bunları da yorum olarak bekliyorum efendim. İlk öncelikle 1000 Kitap'a nasıl katıldım? 1000Kitap uygulamasını nasıl keşfettim? Ondan bahsedeyim. 2019, evet 2019 yılı olsa gerek. Normalde ben kitaplarımı, okuduğum kitapları tarihiyle, yazarıyla, işte ismiyle bir küçük deftere kaydediyorum, yazıyordum. Ama yanında da yılını yazıyordum. Hangi yıl okudum, hangi ay okudum vesaire. Ama o defteri ara ara kaybediyordum. Sonra başka bir ajandaya yazıyordum vesaire. Sonra buluyordum, tekrar oradan devam ediyordum. O dönemde o zaman bir dijital platform arıyordum. Kitaplarımı nasıl kaydedebilirim diye. Zaten işte 2019 yılında Kindle'ım da olduğu için, evet e-okuyucuyu o sene kullanmaya başladığım için Goodreads hakkın, işte Goodreads'e bağlanıyordu Kindle. O yüzden Goodreads'e kaydoldum. Birkaç kişi takip ettim. Yani kitabı kaydediyordum vesaire. Eski okuduklarımı kaydetmeye başladım. Bir yerden sonra bıktım, bıraktım.
Bıktım, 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 bıktım. Musluğu açtım, tıpasını taktım, musluğu açtım, tıpasını taktım, musluğu.
Arayüzü çok eski diyebilirim. Yani kullanımı gerçekten kitap yükle, alıntı paylaş ki Kindle'ından otomatik alıntıların altını çizdiklerini oraya gönderebiliyordum vesaire. Ama bir iletişim yoktu ve çok fazla yabancı insan vardı. Hep yani yorumlar, incelemeler İngilizceydi. Kitaplar hakkında genelde yorumlar vardı. Güzeldi aslında hani bir kısa yorumlar, yorumlaşmalar, işte kitabın altında ileti, bizdeki inceleme tarzında fikirlerini belirtmeleri falan iyiydi ama aktif kullanıcı, Türk kullanıcı yoktu pek. Ve bir yandan kitaplarımı kaydetmek isterken kitapları direkt pek izleyici olmadığımı söylemiştim. YouTube'da vesaire, Google'da böyle booktuberlar vesaire neyse onları takip ederek de fikir almıyordum. İşte bir yazılı olarak inceleme yapıyordum. İşte eleştiri yazılarına bakıyordum. Kitap hakkında neler söylenmiş diye Google'da aratıyordum vesaire. İşte Goodreads kullanırken farklı uygulamalar var mı diye arattım. Kitapla ilgili aratım yapınca zaten 1000Kitap da çıkmıştı orada. Kütüphane diye çıkmıştı ama yani kitap, 1000Kitap dijital kütüphane diye böyle bir şekilde çıkmış sanırım. Ya da ben dijital kütüphane diye arattım vesaire. 1000 Kitap'ı keşfettim. 2019 yılında girdim. İşte eski okuduklarımı kaydettim. Kitap okudukça girdim. İnsanların ne okuduklarına baktım. İşte zaten girer girmez hemen popüler okurlar vesaire, çok fazla kullanan kişileri görüyorsun, takip ediyorsun vesaire. İlk yıl hatta uygulamayı sildim bile olabilir. Girdim, kitaplarımı kaydettim, çıkıyordum. Girdim, kitaplarımı kaydedip çıkıyordum. Böyle bir iletişim yoktu. Kitaplar hakkında incelemelere bakıyordum. Alıntılara bakıyordum. Yeni kitapları kaydediyordum vesaire. Sonra bir yıl sonra herhalde mi? Ya da o 2019'un yazında mı? Bir stajyerim vardı. Kendisi şu an çok maşallah Erasmus yapıyor İtalya'da. Instagram'da bayağı aktifti. Bir mimarın objektifinden.
Buraya ben bırakacağım. Hatta onun da YouTube sayfasını, Instagram sayfasını tavsiye ediyorum. Tüm herkese tavsiye ediyorum. Çok güzel içerikler paylaşıyor. Bilgili paylaşımları yapıyor ve şu ana kadar gelen stajyerlerimde onun gibi bir stajyeri görmedim diye anlatıyorum kendisini. Elif'i de buradan tebrik ediyorum yine, gerçekten çalışıyor, hakkını vererek çalışıyor ve başarıyor. Yani zaten onun bir paylaşımı vardı. Direkt paylaştım ben de. İsteyerek hiçbir şey olmaz. Çalışacaksın, uğraşacaksın, başaracaksın. Yani böyle isteğim bitti. Öyle bir şey yok. Gerçekten hak ettiği iş için bunları yaşıyor. Başarının devamını diliyorum. O da dedi 1000Kitap uygulaması var, işte ben oraya yazıyorum. İşte staj yanındayken kitaplardan vesaire de konuşmuştuk. Ben dedim onu kullanmıştım aslında falan. Bir daha tekrar indirip tekrar girdim. İşte yeniden aktif kullanmaya başladım. Orada çok yorumlar, incelemeler oluyor demişti. Bu sefer ben de inceleme yazmaya başladım. Aktif kullanmaya başladım. Yorumlaşmalar çok iyiydi. Kitap kulüplerine girdim, çıktım. Bir sürü olaylar oldu. <laughs> Yani 1000 kitabı 2020'den beri aktif olarak kullanıyorum. Hatta ilk <laughs> incelemelerime bakmayın dermişim. Yani o zaman nasıl kullanacağımı da bilmiyorsun ya, bir uygulamayla nasıl kullanacağını işte. Bir kitap hakkında mesela çok sevdiğim kitaplardan Puslu Kıtalar Atlası incelemem <laughs> yani Allah'ım. İşte kitap okumuşum. İşte incelemelere bakıyorum, neler yazmışlar, ne yapmışlar vesaire. İşte kitabı çok övmüşler falan ama ben de o zamana yakın bir de şeyi bitirmişim. Saatleri Ayarlama Enstitüsü ve Saatleri Ayarlama Enstitüsü benim şu an Türk Edebiyatı'nda tapımdır. Öyle bir kitap. Dedim Saatleri Ayarlama Enstitüsü varken bunu nasıl en top kitap yaparsınız lan? İnceleme yazanlara incelememde <laughs> laf atıyorum. O zaman bilmiyorum tabii, gidip yorumlara yazsana yani. Yorumlaşsana, niye böyle şey yapıyorsun? Mesela şu an Puslu Kıtalar Atlas'a çok farklı güzel bir inceleme yazardım. Belki bir gün yazarım, bilemiyorum. Böyle böyle zaten incelemem en aşağıdan en yukarılara böyle bir şekillendi, kendim oldu, araştırmalarıma yer verdim. Daha kitapları derinlemesine analiz edecek tarzda inceleme yazmaya başladım vesaire. Yani şu anki kültürebesi yoktu. Bir yerden uğraşarak bir yere geldi açıkçası. Yani benim 1000 kitap serüvenim böyle. Şimdi gelelim videomuzun ikinci kısmına. 1000 kitapta neler oluyor, neler yapılıyor? İşte insanlar bunun hakkında neden kötü yorumlar yapıyor ya da iyi yorumlar yapıyor? Bunlar hakkında konuşmak istiyorum. 1000 kitapta şu an gerçekten dönem her sene bir yenilik geldi. İşte ilk önce mesela fotoğraf ve video özelliği yok. İlk önce fotoğraf geldi. Sonradan video özelliği geldi. İşte akış değişiyor, takipleşmeler değişiyor, kitap özelliklerinin girdisi değişiyor. Mesela en çok sevdiğim şeylerden biri kitapları, yeni gelen özelliklerden biriydi o da. Aylık böyle size bir her ayda okuduğun kitap sayısı vesaire, işte kitap okuma raporu diye yıl sonunda sunduğu şey, bir yılda kaç kitap okudun, kaç inceleme yaptın, kaç alıntı girdin, hangi ülkenin yazarlarını beğendin, en çok hangi yazarları okudun. Böyle bir size analiz dökmesi bence çok hoş bir şey. Hani kendini sen tutan, işte kendini bilen insan olabilirsin, kitapları not alabilirsin falan ama size kayıtlı bir doküman oluşturması benim için bir numara kullanmak konusunda yani. Kesinlikle 1000 kitabı bu konuda çok beğeniyorum. İkinci sebep, arşivi kendime oluşturuyorum açıkçası. Çok fazla alıntı giriyorum. E-okuyucu kullandığım için alıntı girmem çok kolay oluyor. Çünkü e-okuyucuda alıntılarım, e-okuyucu videomda Buraya o videoyu görmek isterseniz, göz atmak isterseniz buraya link bırakacağım. E-okuyucu videomda da söylediğim gibi altını çizdiğim alıntıları size ayrı bir doküman olarak soruyor. O dokümandan ben kopyala yapıştır hemen 1000 kitaba alıntılarımı hepsini toplu olarak paylaşabiliyorum. İnceleme yazmak, bazen inceleme yazmaya gerçekten üşeniyorum ama 1000 kitapta alıntılarımı tekrar okuyorum, kitap hakkında düşüncelerimi tekrar toparlıyorum vesaire. Ve inceleme yazmak yine kolaylaşıyor benim için. Hatta bir taktik de öğrenmiştim. İncelememde atıfta bulunduğum alıntıları böyle bağlantı kopyalama şeyi var, özelliği var. O alıntıyı direkt bağlantısını kopyalıyorum ya da farklı bir inceleme yazdıysam, farklı bir kitapta da bu inceleme olarak yazdığım, bu kitaba da atıfta bulunan bir şey varsa o incelemeyin de yine aynı şekilde alıntısını paylaşabiliyorsunuz, daha doğrusu bağlantısını kopyalayıp <laughs> paylaşabiliyorsunuz alıntı incelemede. Benim için gerçekten alıntılar, incelemeler kendi arşivimi oluşturmak adına. Bir dönem hani hiç beğeniye, kişi takibine falan hiç takmadım. Kendi beğendiğim kişileri takip ediyordum. Takip edenlerden geri döndüğüm kişiler ya güzel incelemeler olan, kitap sayısına takılmıyordum. Mesela kitap sayısı çok az olup farklı kitap okuyan, farklı dediğimde merak uyandıran benim için. Araştırma, inceleme tarzı olabilir. Kendi alanım dışında kitap okuyan, mesela psikoloji pek sevmem. Psikoloji, felsefe direkt okuma yapmam. Ayrıca psikoloji ve felsefe üzerine çok okuma yapanları da ayrıyetten takip ediyordum vesaire. Kendime yakın gördüğüm okurları, beğeni olarak ortak kitaplarımızın çokluğundan olan okurları. Aynı kitapta mesela bazı kitaplarda şöyle Malina kitabı benim için <laughs> öyle örnek vereyim. Malina kitabı. Malina kitabını beğenenleri tek tek böyle takip edebilirdim. <laughs> Yani öyle bir kitap benim için ama anlayanları. Malina kitabına ayrı bir video çekmek istiyorum lütfen. <laughs> Bazı kitaplar Malina gibi, bazı kitapları çok beğenenleri, hani o kitabı beğendiyse, o kitabı anladıysa evet <laughs> aynı düşüncede buluşabiliriz deyip böyle takip ettiğim, dönüş yaptığım insanlar oluyor. Bu şekilde ilerliyordum. Şimdi benim tabii ilk videomda da söyledim, böyle bir 5-6 yıldır açıkçası bir YouTube'a girme isteğim vardı. Yani YouTube kanalında kendi fikirlerimi konuşma, başka insanlarla etkileşim kurma, böyle bir kanal açmak istiyordum. Yani 1000 kitapta bunun aslında birazcık merdiveni gibi oldu. Mesela hiç etkileşim orada takılmıyordum ama sonra ne oldu? İşte kanal açacağım, fikirlerimi göstermem lazım. Bunun üzerine daha iyi incelemeler yazmaya başladım. İşte daha iyi kitaplar okumaya çalıştım. Farklı okurları, yorumlaşmalarım oldu. Onların incelemelerini okuyup hangi kitapları önerdiği hakkında konuşmalar yaptım. Şu an eskisine göre yorumlaşmalar çok azaldı gerçekten 1000 kitapta. Çünkü okur sayısı, yani kullanıcı sayısı çok arttı. Bu bir. Ve kullanıcı sayısı artınca tabii ki 1000 kitapların okurlarının kendilerini eski 1000 kitabın tapusuna sahip olmuş okurlar olarak <laughs> belirten kişiler bunun hakkında çok yorum yapıyorlar, çok ileti yazıyorlar. Yani artık akışımda algoritması da çok güzel aslında 1000 kitabın. Yani istemediğin şeyleri göstermiyor. Bu konuya değineceğim şimdi. 1000 kitapta bir zamanlar dutluklu dedikleri zamanlarda çok iyi okurlar varmış. Sadece kitapla ilgili yorumlaşmalar yapıyorlarmış. Kitap üzerine konuşuyorlarmış. İşte fotoğraf, video özelliği yokmuş. O yüzden daha iyiymiş, bilmem ne bilmem ne bilmem ne.
Bunun hakkında birkaç ileti de yazdım. Yani 1000 kitapta. Onlara da bakabilirsiniz. Burada da şimdi kendi fikirlerimi söyleyeceğim. Arkadaşlar değişim, gelişim, ilerleme durmaz, devinim devam eder. Hareket var. Her yerde insanın olduğu yerde sabit bir şey yoktur. Burası kitap özelliğini kaybetti. Sosyal medyaya döndü. Sosyal medya zaten 1000 kitapta öyle bir şeydi. Yani burası kitaplar, okurların buluştuğu bir sosyal medya diye açıklaması var zaten. Eskiden o yokmuş falan diyorlar. Ay beni ilgilendirmiyor. Sen ortak bir alana sosyal medya uygulamaya girdin, oraya girdin ve orasını sosyal medya değil diyorsun. Bunu bir de Goodreads'te 1000 kitabı karşılaştırma yapıyorlar, tamam mı? Goodreads 1000 kitap. Hangisi daha iyi? Goodreads'te daha iyi okurlar var, 1000 kitapta kötü okurlar var. Bilmem ne. Yok öyle bir dünya. Kullanıcı sensin. Sen kimsen platform ona dönüşüyor. Tamam mı? <laughs> Tamam mı? Bunu bilin bir kere. Şimdi gelelim mesela filtreleme özelliklerine. Akışımda istemiyorum dedim. Hiçbir şey benim akışıma düşmüyor. İstemediğim konulara yorum yazan okurları da akışımda istemiyorum dedim. Onlar da düşmüyor. Sizin o dediğiniz videolar, ne? İtiraf sayfaları, flörtleşmeler. Ah, ah Allah'ım, insan olduğu yerde flörtleşme yok. Yok sanki. Bunlar o kadar gerçekten istemezseniz, onlarla ilgilenmezseniz önünüze düşmüyor. Sensin. Kullanıcı profilini oluşturan sensin. Sen istiyorsun. Sen bunları o kadar görüyorsun. Algoritmaya suç bulmak yerine birazcık kendine bak. Nelerle ilgileniyorsun. Bu kadar uzun iletiler. Bir de bunu zaten bir bununla hani rahatsız olan tayfa var. Rahatsız olan tayfalardan biri de mesela benim istemediğim diyorum ya, bir sürü konu var. Hepsini istemiyorum dedim. Bunlarla ilgilenmiyorum dedim. Bir daha akışıma düşmüyor. Görmüyorum da. Bir de bunun üzerinden prim yapmaya çalışan insanlar var ya. Allah'ım, en çok da öğretmenler. <laughs> Zaten 1000 kitabın bütün şeyi kullanıcıların çoğu okuyan bir öğretmen, okuyan muallimeler, muallimler, öğretmen ama okurlar. Artık kullanıcı adları böyle böyle zaten. Allah'ım ya, hani o kadar belli ki okumadığı, o yüzden okuyan bir öğretmen olduğunu çok belli etmeye çalışıyor falan. Of. Yani buradaki o isimleri kullanan, o isimlere benzer isimleri kullananlara böyle bir selam gönderiyorum. Bir de işte bu öğretmenler falan ne diyor işte, burası kitap platformu, öğrenciler de artık bu platformu kullanıyor. Böyle şeyler görmüyoruz, TikTok'a gitsinler falan lafları. TikTok'a da indirdim. Bu işte sosyal medya içerik üreticiliğine başladığım zaman artık, çünkü video üretimleri falan orada çok hızlı yayılıyor, nasıl kullanılıyor vesaire, hiç kullanmamıştım. Bu sene indirdim. 6-7 ay oluyor işte. Gerçekten yine aynı şeyi söyleyeceğim. Platformu kullanıcıya göre şekilleniyor, tamam mı? TikTok videoları, yani Instagram'ın tüm videoları zaten TikTok'tan yapılıyormuş. Yani bunu öğrenmiş oldum bu yaşta. Kusura bakmayın, birazcık Y kuşağı <laughs> olarak arkadan geliyorum Z kuşakları. O bütün böyle hareketli videolar, işte efektli bir şeyler falan bilmem neler. Hepsi TikTok'ta yapılıyormuş. Instagram'a atılıyormuş. Yani TikTok'u indirmediğiniz, kullanmadığınızda TikTok kullanmıyor olmuyorsunuz. Bir kere Instagram'da her şekilde bunu görüyorsunuz. İkincisi yine kullanıcıya göre şekilleniyor dedim. Hangi videoda uzun süre duruyorsunuz, algoritması TikTok'un size onu gösteriyor. Sen onlarla ilgilenmediğin sürece karşına onlar çıkmıyor. Tamam mı? Tamam mı <laughs> yani, tamam mı? Kitaplarla ilgileniyorsan karşına kitap videoları çıkıyor. Astrolojiyle ilgileniyorsan kitap karşında, ya astroloji videosunu duysan o öyle videolar çıkıyor. Bilmem ne şarkılarla ilgileniyorsan şarkı videoları çıkıyor vesaire yani. Sen ne sen Kullandığın uygulama ona dönüşüyor, tamam mı? Bir kere bunu kabul edelim. Sonra 1000 Kitap'a dönelim. Çocuklar TikTok'a gidiyor, gidin vesaire bunları da. Bir de 1000Kitap gibi bir uygulama var. Kitapların konuşulduğu, işte bir şekilde incelemeler yazıldığı, yorumlaşmaların olduğu bir uygulama var. Sen diyorsun ki o insanlara buradan git şeye, beğenmediğin, işte aşağıladığın bilmem ne platformuna. Hani öğrencileri hani güzel yöne çekmek vardı. İşte gençleri hani güzele yönlendirmek vardı. Hiç elinizi taşın altına koymayın. Şuraya gidin, buraya gidin, burası böyle, bize burayı bırakın, bilmem ne kavgaları. Allah'ım yarabbim, <laughs> Allah'ım yarabbim. Daha ne desem bilemiyorum. Kullanıcılardan bahsedeyim birazcık, kullandıkları özelliklerden. Kullanıcıların kendi etkileşimlerini arttırmak, görünür olmak, işte şu anki zaten insanın gösteri toplumu diye kitaplar falan var ya, işte görünmek istiyoruz artık. İşte videolar çekiyoruz, fotoğraflarımızı paylaşıyoruz, fikirlerimizi ortaya atmaya çalışıyoruz vesaire. Sen bu insanlara yok aşağılayarak, bilmem ne yaparak toplumun üstünde olmuyorsun. Olmuyorsun tatlım. Sana bakıp böyle ay ay yani <laughs> kendinle ilgilenin ya, kendiniz olun. Yani başkalarının hayatını burnunuzu sokmak yerine kendi fikrinizi üretebilseniz. Keşke, keşke, keşke. Neyse, ben herhalde 1000 Kitap'ı ne kadar sevdiğimi buraya kadar anlattım yani. Çok artıları var her yönden. Sen ne olursan onu yapıyor. O yüzden kendinize bakın diyorum artı eksiklerini böyle savaşanlar için. Ama eksilerinden şöyle bir şeylerim var, sorunlarım. Ben de tabii ki muzdaripim bazı şeylerden. Mesela gençler var dedim. Çok küçük çocuklar da artık hani liseliler, ilkokul öğrencileri vesaire de var olmaya başladı, görüyoruz. Ama bizim ülkemizin, sadece bizim ülkemize has değil ama bizim ülkemizde şu an burada yaşıyoruz ve bu sorunu çok görüyoruz. Abaza erkekleri. Bu arada okur kimliğiyle gözüküp yine aslında sadece tek düşüncesi kadınlara yazılmak olan o abaza kişilerin varlığının çokluğu. Engelliyorsun, geçiyor. Zaten artık benim profilim o kadar bilindi ki böyle taşlıyorum, yeriyorum insanlar. Artık ben mesaj bile atmıyorlar. <laughs> Ay sağ olsunlar. Ay sağ olsunlar yani. Bu konuda bir güvenilirlik eksiği var 1000 Kitap'ın. Instagram ve diğer platformlarla karşılaştırınca işte mesaj özelliğine işte bir çift korumalı bir şey gelse, güvenlik. Çok gerçekten yaş aralığı farklılaştı. O çocukları korumak adına onları platformdan silmek değil, kötü zihniyetli insanların tespitinde daha verimli bir şekilde çalışılsa, şikayet et, kapat, bir daha yeniden hesap açabiliyor, bir daha girebiliyor vesaire. Bu konuda işte ne diyorlar, aynı IP adresiyle mi? Şimdi yazılım konusunda da pek bilgili değilim güvenlik şey kısmında. Bir şekilde bir daha o kişilere ulaşamamasını engellemesinin, hani bu güvenlik kısmının artmasını taraftarıyım açıkçası. Yoksa platform zaten kullanıcıya göre şekillendiği için hani siz neseniz o olacak. Engelle, kapat, yorum yok işte mesajlarınızı kapat diyen insanlar, hani mesaja öyle bir tip geldi belli niye cevap verdin diyen insanlar. İnsanız, etkileşim istiyoruz, konuşmak istiyoruz, mesajlaşmak istiyoruz. Ve bu konuda daha genç olan arkadaşlar sorunun nasıl başlayacağını göremeyebilir. Biz oturmuşuz, etmişiz, kime cevap vereceğimizi, vermeyeceğimizi biliyoruz da yani bunlara yorumlaşmayı kapat, mesajı kapat deyip çocukları daha da bir şeye tıkmak yerine Allah'ım, bununla ilgili zaten ileti de yazmıştım. Linçleme kültürüne gider yani bu, tamam mı? Her şeyi yasaklama zihniyeti. Her şeyi yasak, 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 bunu kapat, bunu eline, bunu sen korunaklı bir yerde kal. Hiçbir şeyle iletişim ve etkileşim kurma. Böyle bir dünya yok. Ben 1000 kitapta çok fazla insan tanıdım. Ah ne şair adamlar. <laughs> Kendilerini bir şey sanıp, okur sanıp, iki kelam ettin diye, okurluğuna kanıp bir şeyler ettin diye sana hemen böyle sevgili modunda takılanlar, yazılanlar ve onun dışında çok güzel kitaplarla iletişime girdim. Hala yorumlaştım. Bırak hani özelden telefonlarımızı alıp iletişime girip işte buluştuğumuz da oldu. Yani uzun süreli arkadaşlıklar bile kurdum. Hala iletişimdeyiz. Yani uzak mesafelerdeysek online açıyoruz görüşmemizi. Kitaplar hakkında konuşuyoruz, hayat hakkında konuşuyoruz vesaire. Yani siz insanın olduğu yerde bunu yasaklamalar yapmanız o kötü insanları engellemiyor. O kötü insanları toplumdan uzaklaştırmanız lazım. O kötü insanlara karşı bir şeyler yapmanız lazım. İfşalar olur. Bunlara hiç çekinmiyorum. Yani kötü bir şeyler mi yazıyor? Mesela ifşalansın ya. Daha en son yaşadığım olay tabii böyle bir olay değildi. <laughs> Yapay zeka. <laughs> Allah'ım yine gülüyorum. Yapay zeka kullanarak ileti yazması. Bırak hani inceleme yazıyorlardı. Hani ay ya bunu yapay zeka kullanmış diyorum. Hani geçiyordum, bir şey bile yazmıyordum ama bundan sonra radarımdasınız arkadaşlar. Yapay zekayla yazılmış bir inceleme, bir ileti gördüğümde yapay zeka detected yazacağım. Tamam mı? Siliyorlar, silsinler, beni engelliyorlar, engellesinler ama yani yazık, altında da yorumlarda şey vardı ya. İşte 1000 kitaptan şey yapmış, tamam mı? Burası 1000 kitap, kitapla ilgili içerik olmayanlar burada bulunmasın, yok videolar bilmem ne olmasın. Kendisinin iletilerine falan bakın, boş. Gündem, haber şeyleri falan. Hani kitaptı, ne oldu? Ya gündemden düzgün bir haberden bahsedince o uygulamanın şeyine, algoritmasına karşı gelmiş olmuyor musun yani? Neyse bunu bile, bu <laughs> eleştiriyi bile yapay zekadan yazmıştı bir şahsiyet. Artık o akşam neyime geldiyse işte Eşref saatime mi geldi? Dedim ki bunu bari yapay zekayla yazmasaydın ya. Yani yapma. Bunu yapmasaydın. Yine bana yapay zekayla yorumlarla cevap verdi. Yani yorumlarını bile <laughs> yapay zekayla yazdı. En son 3. yorumunda falan hani böyle sinirlendi herhalde. Hızlıca yazdı. Dedim ah dedim insan olduğunu nasıl da belli ettin şu anki yorumunda. Hemen ne oldu tabii ki beni sil. Yorumlarımı sil ve engelle. Bebeğim. Orada beni silebilirsin ama burada beni engelleyemezsin. Hemen yayın açıyorum. Bak gördün mü? Hemen kanalımda paylaşıyorum. <laughs> 1000 kitap savunuculuğu yapıyorum. <laughs> Eksilerini de söylüyorum tabii ki. Konuşsam daha çok konuşurum okurlar hakkında da, yani insanın olduğu her yerde, her yerde dedikodular var sonuçta, birbirlerine üstüne kıskanmalar var, Allah'ım imrenmeler var, beğenmeler var. İnsan olduğu her yerde bunlar olduğu için uygulamadığı içinde de insanlar var. Bu uygulamayı da insanlar kullanıyor. Bir sürü olay dönüyor, doğrudur. Ama siz nerede duracağınızı biliyorsanız, nasıl kullanmak istediğinize dair, nasıl yaşamak istediğinize dair bilginiz, sınırlarınız netse Uygulama size bunları sunuyor açıkçası. Zaten hani YouTube'a katıldım, işte Instagram'da da aktif olmaya başladım. Instagram'ı hala o kadar çok sevmiyorum. Hani videolarımı bile atamıyorum ya da bir içerik üretmeyi hoşuma gitmiyor. Yani burada aslında YouTube'da video çekmek daha çok hoşuma gitmeye başladı. 1000Kitap'ta hala yorumlaşma, inceleme yazma ve alıntı paylaşma hala hoşuma gidiyor. Gerçekten çok iyi okurlardan çok farklı okurları diyorum. Çok farklı kitapları, yazarları keşfettim, kaydettim. Bu sene hatta kaydettiğim yazarlar ve kitaplarda okuma listesi oluşturdum. Hani yine uyumayabilirim. Büyük ihtimalle uyumayacağım. Ama onları artık not aldım. Mesleklerini not aldım. Neden o yazarları seçmişim, onları not aldım. Onlardan bir kitap okumayı çok isterim. Bilgi açtı. Daldan dala konan bir kültürebesi olduğu için ve kültür zaten sabit bir şey olmadığı için bir ona bir ona gidebilir. Nasıl ilerleyecek bilmiyorum 2026. Verimli kullanmakta fayda var diyorum. Siz nesiniz? Kitap, 1000Kitap'ta o oluyor. Çok çok bunu <laughs> kullandım. Videomun başlığı. Platformu kullana göre şekillenir <laughs> falan olacak. Velhasıl kelam düşüncelerim bunlar. Ayrıca hani ilerleyen zamanlarda yine 1000 kitapla ilgili video çekerim büyük ihtimalle. Kullanım ile ilgili çekebilirim. Yani benim için çok güzel arayüzü var. Çok güzel kullanıyorum. Fikirlerimi paylaşıyorum, alıntılarımı kaydediyorum, taslaklarımı oluşturuyorum vesaire. Benim için büyük bir arşiv, fikir arşivi oluyor. Sizin için de böyle olabilir. Yani 1000 kitap hakkında zaten 1000 kitapta bir sürü gördüm ama bu videoya yorumlarınızı bekliyorum. Eksileri, artıları, benim bu düşüncelerim hakkında ne kadar beni linçleyeceksiniz <laughs> merak ediyorum. Ama zaten ben fikirlerimi belirttim. Siz neler düşünüyorsunuz? Başka platformlar var mı? Başka platform örnekleri verilmişti. Kitap ve flörtleşme <laughs> ne? Bu kitabı okudum mu? Neydi ya? Öyle bir buraya bırakacağım onu, <laughs> tamam mı? Hani başka bir tane uygulama çıkmış. Benim 1000 kitap hakkında düşüncelerim bunlar. Sizleri de yorumlara bekliyorum. Kültür hevesiyle kalın. Görüşürüz.